Şimdi Burhan abi geçen sene bu kız abi evliliğin ucundan döndü diyeyim ben sana. Nişanlısı da hayırsızın gereksizin tekiydi abi. Abi şimdi istiyor ki, yaşı da gelmiş tabii. Böyle aklı başında, üniversite mezunu, ileride babasının işlerini devralacak bir adam istiyor tabii. Diyor beni çekip çevirsin yerimi bileyim artık diyor ya. Abi.
Ama ben 37 yaşındayım. Şimdi bu 23-24 falan mı? Şimdi yaş farkı sorun olmasın?
Hah işte. Özellikle de olgun bir bey istiyorum diyor. Niye? Niye Burhan abi? Ya diyor beni çekip çevirsin, çekip alsın bu hayattan. Ya diyor ben de bıktım ya bir yaprak gibi oraya buraya savrulmaktan diyor. Ya Burhan abi her iki lafın biri. Bu Burhan çok cool bir insan, bu Burhan çok esprili bir insan. Aman Burhan abinin vizyonu, vizyonu, vizyonu diyor. Yahu yani ya bir deşi verdim ki Burhan abi. Bu zilli sen ilk geldiğin günden beri zaten gözüne kestirmiş seni ya. Çok zeki kız. Çok.
Ama bana Burhan abi diyor ya.
Biz ne abiler ne kardeşler gördük Burhan abi. Sen bunu yiyor musun? Ya bırak Burhan abi Allah aşkına zaten sende ne hikayeler vardır ben onları öğreneceğim dur.
Evet tabii canım. Yani bizim de böyle <laughs> hikayeler var tabii.
Bak işte yakaladım.
Nasıl hareket lan? Yavaş.
Kız sana mail ediyor abi.
He.
Vallahi kız sana mail ediyor. Ben gerisine karışmayayım Burhan abi. Herkes haddini ve sınırlarını bilsin yani.
Aslında haklı tabii biliyor musun? Çevresine bak hep it kopuk.
Ya.
O da kendi çevresinden istiyor anladın mı? İyi aile çocuğu. Böyle zengin. Böyle şirketin başına geçsin. Tatlı sert idare etsin. Kadın psikolojisi. Demek ki kendisine böyle bir dayanak arıyor. Anladın mı?
Şimdi Burhan abi kız akıllı. Çok zeki bir kız. Yani ben Selin diye söylemiyorum. Seçimini yapmış abi kız. Komşuluk ilişkileriyle başlar bu iş. Artık bundan sonraki adımlar sana bakar abi.
Ne yapayım ben şimdi? Böyle bir hamburger yemeye falan mı davet etsem?
Ya Burhan abi ne hamburgeri, niye hamburgere para veriyorsun abi? Ne gereği var? İkili ilişki daha yeni başlamış. Abi aynı çatı altında değil misiniz? Kurban olayım. O ziyaretler, gitmeler, gelmeler başlasın. Hem artık komşuculuk mu oynarsınız, doktorculuk mu oynarsınız? Vallahi ben orasını artık bilemiyorum. Senin hayal gücüne ve fantazi dünyan ya.
Anam! Ne yapıyorsun?
Abi sen bu işi bu gece bitir.
Nasıl bitireyim?
Al bir çikolata. Git kızın evine. Başla muhabbete. Bir espridir, bir şakalaşmadır, bir samimiyettir. Ondan sonra direktman konuya dal. Yani sen de artık bir adım at yani.
Gideyim de ne diyeyim? Ha? Şesu var. Ne diyeyim? Sonuçta ben koskoca bir idare müdürüyüm. Böyle kendimi böyle hafif bir durumun içerisine sokarsam aman.
Burhan abi.
He.
Kız ilk adımı attı abi ya. Yani sen de duygularını artık belli et. Sen de bir adım at abi.
Şesu var. Benim de kafam karışık. Duygularım karışık. Ne yapacağımı bilemiyorum. Saadettin Bey'i de çok seviyorum. Şimdi kızını reddetmek de olmaz. Ama yani genç kızlar bana böyle diri diri geliyor ama sanki böyle pisler gibi. Sanki böyle kokuyorlar gibi. Ben böyle titiz bir insanım. Titizliği çok seviyorum. Hastalığım bu. Böyle hanım hanımcık bir kadın olsa, hani annelerimiz deterjan kokar ya böyle mis gibi. Öyle olsa. Ne bileyim.
Tabii tabii abi. Tabii.
Neyse canım, bakarız artık. Tamam.